Haydi Çekmeköy! otuz Mart'ta istikrar sürsün, Çekmeköy büyüsün. Ahmet Poyraz, AK Parti Çekmeköy Belediye Başkan Adayı.
Türkiye kadar aktır yüzümüz, daima aşk, daima millet.
AK Parti belediyeciliği yerel yönetimde birçok ilkin mimarıdır. Bir bataklık haline gelen Haliç'in temizlenmesinden, İstanbul'un her tarafının yeşillikle donatılmasına, İstanbul'un susuzluktan kurtarılmasından çöp dağlarının ortadan kaldırılmasına, raylı toplu taşımadan her kesime ulaşmayı esas alan koordinasyon merkezlerine, beyaz masadan tüm kapıların halka açılmasına kadar Türkiye birçok ilki AK Parti belediyeciliğiyle tanımıştır. Çünkü belediyecilik millete hizmetin ilk kapısıdır.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Çekmeköy'ün ilk belediye başkanı olma gururunu yaşayan Ahmet Poyraz önderliğinde iki bin dokuz yılında aldığımız emaneti hakkıyla taşımaya gayret ediyoruz. beş yıllık sürede Çekmeköy'ümüze birbirinden değerli hizmetler kazandırdık. Sağlıktan eğitime, ulaşımdan altyapıya, kültür ve sanattan sosyal ve sportif faaliyetlere kadar toplam yüz altmış bir eseri ilçemize kazandırdık. İşte tamamlanan projelerimizden bazıları. Çekmeköy Belediyesi Hizmet Binası, yüzme havuzlu tam kapasiteli spor kompleksi, ağız ve diş sağlığı hastanesi, her mahallemize bir aile sağlığı merkezi, Turgut Özal Kültür Merkezi, Mehmet Akif Kültür Merkezi, Bilgi Evleri, her mahallemize oyun parkları ve daha birçok proje. Devam eden projelerimiz. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Üsküdar, Çekmeköy, Taşdelen metro hattının temelini attık. yüz yetmiş yataklı devlet hastanemizin temelini attık. Çekmeköy Kapalı Pazar yeri çok yakında hizmete açılıyor. Çekmeköy Nikah Salonumuzu Ağustos ayında ilçemizin hizmetine sunuyoruz. Alemdağ mahallemiz çok yakında kültür merkezine kavuşuyor.
İnandık Hakka, güvendik halka. İnandık Hakka, güvendik halka. Sana da bir yer var geniş bu halka. Sana da bir yer var geniş bu halka.
Çekmeköy, Ahmet Poyraz'la değişiyor, gelişiyor. Bugüne kadar yaptıklarımızla Çekmeköy'de büyük başarılara imza attık. Önümüzdeki dönemde de ilçemizin ve insanlarımızın sorunlarını çözmeye kararlı şekilde devam edeceğiz, büyük projelerimizi sürdüreceğiz. AK Parti olarak hedefimiz çocuklarımıza, torunlarımıza gurur duyacakları bir Çekmeköy'ü miras bırakmaktır. İşte yeni dönemde Çekmeköy için hazırladığımız ilçemizin değerine değer katacak altmış bir projemizden bazıları. Taşdelen Meydan Projesi. Şile yolu trafiği yerin altına alınacak. Yerin üstünde kalan elli bin metrekarelik bölgede metro durağına yaya ulaşımın sağlanacağı, butik alışveriş alanlarının, kafelerin bulunacağı bir meydan yapılacak. Çekmeköy Seyir Tepesi, Çekmekule. Çekmeköy Belediyesi'nin sosyal tesis ihtiyacı karşılanacak. Park ve spor sahalarıyla yürüyüş alanlarının bir arada bulunduğu bir yaşam alanı inşa edilecek. Çekmekule ile Çekmeköy ve çevre manzarası rahatça izlenecek. Prestijli Caddeler Projesi. Düzenleme projeleriyle caddelerimiz ticari ve sosyal hayatın güzelliklerinin paylaşılacağı mekanlar haline gelecek. Anadolu Yakası Kongre ve Fuar Merkezi. Kongre ve Fuar Merkezi ile ulusal ve uluslararası toplantılara ev sahipliği yapılacak. Bu projede tematik sergi alanları, kongre salonları ve fuar alanları olacak. Ücretsiz bölgesel internet. Gençlerden gelen talepler dikkate alınarak hazırlanan bu projede merkezi parklarda ücretsiz internet kullanım imkanı sunulacak. Otopark projeleri. İlçemizde otopark sorunu olmamasına rağmen oluşabilecek otopark sorunları için cadde otoparkları, katlı otoparklar, yeraltı otoparkları ve mahalle otoparkları yapılacak. Çekmeköy'de sosyal tesis projeleri. İlçemizde halka açık model bir sosyal tesis inşa edilerek Çekmeköylüler ekonomik ve kaliteli hizmetle buluşturulacak. Çekmeköy Bilim Merkezi ve Müzesi. Türkiye'nin geleceğinde önemli rol oynayacak bilim adamları yetiştirilecek. Çekmeköy Gençlik Konağı. Osmanlı mimarisiyle inşa edilecek Gençlik Merkezi'nde gençlerimizin sosyal, kültürel ve tarihi değerlerine sahip çıkarak sosyalleşmesi sağlanacak. Engelli Eğlence ve Hizmet Sarayı. Tüm engelli gruplarının hizmet alabileceği tam teşekküllü bir hizmet merkezi kurulacak. Hayvanlar için Doğal Yaşam Parkı.
Allah'ın emaneti olan hayvanların çevre sakinlerini rahatsız etmeden doğal ortamlarında yaşamalarının sağlanacağı ve bakımlarının yapılacağı bir merkez kuracağız. Doğa ve Motor Sporları Merkezi. beş yıldır devam eden, İstanbul ve Türkiye'nin genelinden ilgi gören doğa sporlarının yapılacağı parkurlar yapacağız. on bin metrekarelik projede izci kampları da yer alacak. Çekmeköy Gölet Projesi. Alemdağ Göleti'nin çevresinde dört bin metrekarelik alan düzenlenerek gölet, yüzme ve su sporları faaliyetlerine uygun hale getirilecek. Sadece Çekmeköylülerin değil, yeşile ve doğaya hasret tüm İstanbulluların hizmetine sunulacak. Ve daha birçok yeni proje. Haydi Çekmeköy! otuz Mart'ta Ahmet Poyraz'la istikrar sürsün, Çekmeköy büyüsün.
Türkiye kadar aktır yüzümüz, daima aşk, daima millet.